Ama çok uzun zamandır çok rahatsız edildiğim bir kişi tarafından elimden geldiğince suskunluğumu korumaya çalışmamın tek nedeni ailem. Başka hiçbir şey değil ki neden sustum diye. İnanın ve inanın. Gerçekten hiç hayatımda hiçbir geride bıraktığım insan arkasından konuşmadım. Kimse de beni bunu mecbur etmeye çalıştığı halde bile kendimi savunmasız hissetmedim yani. Ama o kadar artık sınırı aştı ki bak yani şurada yani o kadar sınırı aştı ki benim yaşam kalitemi o kadar bozuyor ki bu insan. Gerçekten çok yani şaşkınım. Analar neler doğuruyor demeyeceğim çünkü eminim annesinin bundan haberi yoktur. Eminim ki bence öyle, annesi değerli bir insan. Eminim oğlunun böyle bir insan olduğunu düşünmüyordur. Yazık.